Bismillah. Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâ'un ve rahmetun lil mu'minin. Ve la yezidu zalimine illa hasara. Kur'an, ona iman eden, onu gönülle, kalple, ruhla dinleyen, <clears throat> anlamasa bile, <clears throat> okunurken anlayamasa bile, bu Allah'ımın emri, Peygamberimin emaneti deyip, bütün ruhuyla ona sarılan, inanç ve aşk sahibi kişiler için ve rahmetun buyuruyor. Rabbimiz bir rahmettir. Ve şifaun, bütün dertlerine şifadır. Fıskının, fücurunun, nifağının, şikağının, siyasi, içtimai, iktisadi, hukuki bütün açmazlarının şifası ve rahmetidir. Çıkış yoludur, kurtuluş sebebidir. Kim için? Lil müminin. Ona inanıp teslim olanlar için. وَلَا يَزِيدُ الظَّالِم۪ينَ. Böyle olmayıp da işte bu inancı sulandıranlar için, kendilerine zulmedenler için, zalimlere meyledenler için, zalimleri sevip zalimlere meyleden, onlar ile hemdem olanlar için, zulme bulaşanlar için illa ancak hasara, husrandır, helaktır, felakettir. Felakettir. Evet, işte yapılması gereken bellidir.